Diye soran kim lan?
Sezer.
Lucilla.
Ben mi kanka?
Sezer.
Öğlen 2 gibi uyandım. Amına koyayım. Hayat bu, anlıyorum. Efendim abi.
Geri atla oraya iki kişi birden.
Ne?
Geri atla.
Duymuyorum abi.
Ne diyor ki amına, ben bile anlamadım.
İki birden.
Gene duymadım. Ne diyorsun abi? Tekrar söyle abi.
Bu yana diyorsun.
Ne diyor?
Ne anlatıyorsunuz?
Abi kesik geliyor kesik.
Anlamadım. Aynı anda he he gel de atlayamıyorum diyor.
Nereye at?
Geç bir yana.
Ya ne anlatıyorum? Buraya bir kişi oturabiliyor zaten.
Aynı anda ikiniz zıplayabiliyorsunuz.
Aynı.
Gel. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
İki.
Gel tekrar gel. Tekrar gel.
1, 2, 3.
3.
Tamam.
Tamam.
Yok.
Harbi ama. <laughs>
Şey amına koyayım artık çağa atladık. Ya bu Zeki'yi sikerim bak. Arkamdan çekil. Bak şunu bir keseyim bir kere de rahatlasın.
Kalabalıklar ya.
Oğlum Muneka bile SRG basmış internet. Bu da mı? Şu orospu çocuğuna ayar oluyorum bak şu kristalle bir de aynı bunun tip bir tane karı trojan var ya.
Bilmiyorum kanka. Değil mi?
He o iki orospu şeytan gibiler lan.
Arı. Aga yapma yanarsın bak. Hadi bakalım. Mükemmel planımızı kurduk. Kaptıramot Sezar'a çıkmasın ismimiz.
Oğlum kaybederiz. Kaybederiz.
Kaybedebiliriz.
Aa öyle salak.
Revledi mi?
Öyle.
Revliyorlar. Revleyip revleyip kesiyorlar.
Öyle de bu tarafa oynuyor.
Ben gideyim biraz mana potu alayım.
Eyvah ben.
Bakayım biz burayı %100 kaybettik. Kain main de yok. Dayı da yok. Kayıp.
Dragoş nerede ya?
Çok iyi.
Dayıyla ben Dayıyla ben.
Burada oğlum.
Samuray bizi kalk.
Eyvah abi.
Rimandra kim lan? Manza.
Dragoş Grotto 4'teydi en son.
Gelsin skatır atsın amına.
Kain nerede? Amına kodumu kaini.
Abi burası kokuyor. Kanka potlar boşa gidecek zaten ya.
Sağlam buz kokuyor burası.
Wow, şuna bak. Çok kalabalık.
Koku burnuma geldi bak. Ah.
41'i koyuyor kimse yok birader. Aa,
Ama çok batarımız var bilmiyorum ya. Belli de olmaz birader.
Bakacağız. Dragoş geldi mi? Yok.
sen şu sana şifreyi bana yolla ya. Hazır bir oynayan var mı sandın?
Dragoş'u çağır açık o.
Yollayayım.
Bu da oynuyor arasında. Sen de oyna. Bilmiyorum Atçaron'un abi sor adam.
Senin mi? Ama üstte Legendary item yok. Tek atıyor mu herkesi? Şu an atmaz. Legendary itemler yok. Tamam ben takarım onu. SDG yapacağım itemleri kanka. Zaten full defansta kimse tek atamıyor bu. Benim çarım.
Allah Allah.
Harbi Allah Allah.
Geldiler.
Orospu çocuğu.
Geldiler abi.
Sangare geldi. Öldü Sangare.
Burada mı?
Geldiler geldiler.
Ateş rev rev ateş diyorum rev.
Kanka.
Rev. Adam adam.
Aa, Water değil mi bu?
Water değil kanka.
Water değil mi?
Archer da.
Dayıyla namus kırıyoruz.
Water o biliyor musun? Rev atıyor ha. Bol takmıyor.
Lufur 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 abi.
Lufur'un şeyi var, kosu.
Hadi abi yırtın amlarını.
Abi şu orospuoğlu bir şey olsun. He, şimdi onun anasını gördüm. Öldü.
Ananı sikeyim. Taşa vuruyor lufur, taşa vuruyor lufur.
Tam öldü.
Tamam.
Öldü lufur bu arada.
Tamam. Alırız inşallah.
Dumbledore'a tek tek.
Daha 9 dakika var. Bu ön bir girişti bu
Daha var.
Allah'ına bak.
galiba.
<laughs>
Var gel.
Bacının amını sikeyim. Rev abi. Adam.
Revledim kanka abi.
Allah razı olsun. Sen bana oyna gülüm. Allah rızası için. Dayıyla bana oyna.
Tamam abi.
Arsenal gel buraya.
Ne yapsan Ali Water'lara vur.
Hepsine vuruyorum.
Kahpe.
Şimşekliyorum size, şimşekliyorum. Şeyim yok.
Staminam yok ki.
Benim de yok.
O tek fire of hell, anlıyor musun?
Lufur'u şimşekliyorum. Dur yatayım ben ya, böyle olmayacak.
Öyle aga revlenirsin zaten.
Kanka öldürebilecek adam arıyorum ben de.
Git git aralarına git kanka.
Bak.
Yukarıda revici var. Yukarıda savaşıyorlar abi. Yukarı çık.
Müsait olan Arsenal'ın bir Barcelona artı kaç olduğunu söylesin.
Sağ taraf, sağ taraf, sağ taraf. Enarda vurun. Aynen, aynen. Güzel.
Git oraya git bakalım sık yukarı doğru.
Ben yukarı doğru bakayım bir, burada bir şeyler olabilir.
Arsenal'ı revlesene. Arsenal'ı revlesem burayı itemsine bakacağım.
Ama bunlar bitti ya.
Revle item bakacağım.
Galiba.
Samuray yanıma gel.
Neredesin abi?
Allah'ın kulu. Pot alınan yerde.
Tamam revledim.
Tamam. O değil. Orospu oğlu bana ayak yapmış.
Gel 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 gel. Gel şurada.
Evet.
Adam ne kasıyor?
Altta dalıyor.
Geçen spam'a geldi.
Kanka o itemine değil de onlar da.
Ben ondan kaçıyorum o benden kaçıyor. İkimiz de monster atar.
Yırt onu, yırt onu, yırt onu dayı.
Ha polisler mi?
Dayı yırtın bunu. <laughs> Çakal.
Tamam alacak herhalde.
Cascade'i kim revledi amına koyayım?
Salak mı?
Oğlum revcileri revlemeyin lan.
Oğlum.
Çiçeği revledi. Az önce Cascade hayattaydı ama.
Şu water aga.
Ufuk duruyor üzerinde ama. Abi tamam ya. Gerisini sen ayarla, biz çıkalım. Bir şey kalmadı herhalde. Biz senin oraya
Abi biraz durun, biraz durun. Bu kadar kalabalık korkuttu beni şimdi. Bunlar mal.
Harbi beni de korkuttular.
Bak Cascade revledi.
Bak orada biri evlendi.
Bak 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 revleniyorlar. Bak.
Kim revledi? Kim revledi?
Bilmiyorum.
Hop lan!
Videodan bakarım.
Yatırdık.
Videom açık benim.
Veli kesin abi. Amına koyayım.
Videodan bakacağım abi bana ben. Bak bak Darkness burada, Darkness. Şunu da kesin.
Nerede?
Ha, burada.
Sağda sağda can alınan yerde.
Ya kodumu bağlısı zıplıyor o zaman.
Gel amına koyayım bunlarla baş et. Şuraya baksana o it sürüsü gibi lan amına koyayım birisi.
Ben bunları bir yok edeyim kardeşim.
Dalalım mı?
Alalım abi.
Önce taşı alalım. Daha dalmayın.
Amamı yırttım oğlum.
Yeh amına.
Lan Hakan kenara kaç Hakan. Bak şehir evlendi yine.
Bana bulan.
Hadi gidelim abi, ben çıkıyorum.
Burak abi geliyor seni almaya hazırlan. Bitir şu savaşı.
Sen hazırlan.
Buçuktan önce çıkmayacağız. Siz gelin hazırlanın.
Tamam ben de geliyorum. Beni alın o zaman sizler yolda.
Seni de alacağız, tamam. Tamam.
Ya üstüme giyiyorum. En son ben alırsınız.
Hadi. Çay içeceğiz. Gel sen de.
Cavus.
Hakan'a söyle, Hakan da hazırlan.
Hakan da hazırlanıyor. Hadi gidelim.
Siz kalkınca mı hazırlanmaya?
Orijinal.
Ben çıktım. Kapının önüne çıkıyorum ben size.